Bakın süs biberlerimiz bunlar. Bunları süs biberi diyorlar ama o kadar acı ki arkadaşlar. Sarımsak miktarı konusunda, tuz miktarı konusunda bir şart yok arkadaşlar. Ancak 1 kiloya 5 kilo yani siyah havuç konusunda ben şart koşabilirim. Çünkü daha az veya daha çok su konulmuyor. Daha az koyarsanız daha koyu olur. Daha çok su koyarsanız da lezzeti azalır arkadaşlar. Bakın kan kırmızısı gibi güzellikte şalgam suyu. Siyah havuç denilen havuçlar var pazarda. Siyah havuçlarla bunlar yapılıyor arkadaşlar. Siyah havuçları öncelikle soymanız gerekiyor. Soymazsanız üzerinde benek benek bir leke oluşuyor. Kef gibi arkadaşlar, sirkenin kefi gibi. Üzerinde bir tabaka oluşuyor. Dağılan bir tabaka. Bu da çok iyi bir görünüm olmuyor. Güzel bir koku vermiyor. Havuçları mutlaka soyun. Şalgam suyunun başka tariflerinde sirke kullanmıyorlar arkadaşlar. Sirke kullanan var mı derseniz ben hepsini izlemedim. Hepsini takip etmedim. Ancak ben sirke kullanıyorum. Sirkeyi kullanmamın amacı hızlı bir şekilde fermentasyonun başlayıp hızlı bir şekilde devam etmesi ve fermentasyon işleminin istediğimiz kıvamda olması arkadaşlar. Evet, ikisinde de ne yapıyoruz o zaman? Birer çay bardağı eski orijinal ev yapımı elma sirkesinden koyuyorum. Ağızlarını sıkı sıkıya kapatmıyorum arkadaşlar. En sıkınlığı kadar. Bakın en sıkınlığı kadar kapatıyorum, bırakıyorum. Bunu birkaç gün düzenli karıştıracağım. Sirke gibi sürekli düzenli karıştırmanız gerekmiyor. 3-5 güne kadar, bir haftaya kadar bu havuçlar da arkadaşlar dibine çökecektir. Ondan sonra fermente işleminin bitmesini bekliyorsunuz. 3 haftaya şalgam suyunuz hazırdır. Hoşça kalın.